E, selamun aleyküm arkadaşlarım. Bugün sizlere e, Tekasür suresini öğreteceğim. Tekasür suresinin tamamı Kur'an-ı Kerim geçtiği için Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim denir. Hadi o zaman başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhâkümü't tekâsür hattâ zürtümül mekâbir. Kellâ sevfe te'alemûn. Sümme kellâ sevfe te'alemûn. Kellâ lev te'alemûn. İlmel yakîn leterevunnel cehîm. Cehîm. Sümme leteravunneha aynel yakîn. Sümme letus'elunne yevmeizin anin na'im. Sadakallahu azim. Bize eğer bana destek olmak isterseniz yorum yazıp videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Eğer istiyorsanız ben bu sureyi tekrar edeceğim. Ve beraber tekrar edelim mi? Hadi o zaman bir kere daha edelim. Durun.